Dur la ben şuradan yakıt alayım. Neyse almayayım ya.
Abi
La oğlum sonra alırsın, bir dur, acele
Tamam dur, tamam
sonra
etme.
sonra alırım.
alırsın ya. Abi
Emre dur dur dur.
Lan bu kim?
Emre.
dur dur.
Bunlar kim? Lan oğlum arabayı stop etti.
Dur dur.
Arabayı stop etti. İnin lan.
Lan in
İn in in in. Çalışmıyor. Yeni malikanemizdeyiz şu anda. Çok para verdik.
Birinden ses veriyor. Kimden sesliyor bir dakika.
Milyonlar harcadık arkadaşlar. Evet, bütün ailemize yeni malikanemiz, çetemizin yeni malikanesi hayırlı olsun sevgili aile üyelerim.
Hayırlı olsun. Abi
Eyvallah.
Alkışlıyoruz, evet, hayırlı olsun.
var ya
Hepinizi ailemize bekliyoruz. Videoyu atlamadan sabırla izleyin arkadaşlar. Eğer bizlerle oyun oynamak istiyorsanız, Grand RP'yi hiç bilmiyorsanız bile, ya bu adam bunu oynamaya başladı, bu ne bile diyorsan yapman gereken çok kolay. Hemen video açıklamasında vermiş olduğum linke tıklıyorsun. Registration'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Lisanslı bir GTA 5'e sahip misiniz ve evet diyorsunuz ama tabii ki lisanslı bir GTA 5'e sahip olmanız gerekiyor. Buradan evet dedikten sonra İngiltere 2'yi seçiyorsunuz. Adınız, soyadınız, e-mailiniz ve buradan şifrenizle beraber hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ben robot değilim'e tıkladıktan sonra registration diyorsunuz ve sizi download sayfasına atıyor. Grand RP'yi download yaptıktan sonra basit bir şekilde girebiliyorsunuz.
herkes ayağınızı alsın.
Manzaralı, gördüğünüz gibi şehir manzarası var. Çok yok ama çaktırmayın, var. Aslında yukarıda bir malikane vardı şu tepelerde. Orayı alacaktık. Paramız yetmedi. Artık burada helikopter pistimiz de var. Havuzumuz da var. İşte evimiz 10 numara. Evi sonra gösteririm. Gerçi şimdi garaja girerken bir görürsünüz hızlıca da. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bizim Mercedes G63'ümüz var. 4x4 çok pahalı bir araba. Kasadan çıktı. Yani normalde satılmıyor oyunda. Çok nadir bir araç. Bu aracın ruhsatını her almaya gittiğimizde arabayı çaldırdık. Yani canlı yayınları izleyenler var aranızda, gördünüz. Geldiler, çaldılar. Bir şekilde geri aldık yine biz. Uğraştık, polisi falan devreye soktuk. Şimdi bu araca biz yine bu sefer hazırız. Herkes silahlandı gördüğünüz gibi. Ben de silahlandım. Bu araca koruma eşliğinde ruhsat almaya gideceğiz. Çok belalı bir iş. Araba aşırı pahalı olduğu için haritadaki bütün soyguncular bize dadanıyor. Şimdi yukarıdan ara sokaklardan gitmeye çalışacağız. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bu arada oyunu benim referans linkimden indirip kayıt olursanız sizlere 25.000 dolar oyun içi para hediye geliyor. Ve bir süre premium hesabınız oluyor. Hadi bakalım. Eve girelim abi şöyle garaj.
Söyleyeyim bu arada Mercedes G63'ün skinsi 2,5 milyon lira.
Heh.
Yani arabanın üstündeki kaplama bile, giydirme bile dünyanın parası.
Giydirme.
Yani başımıza inşallah bir bela gelmez. Hayırlısı diyorum.
Sadece kaplanması arkadaşlar şu aracın. Sadece dış giydirmesi 2,5 milyon. Araçta 15 milyon falan paha biçiliyor ama bilmiyoruz. Tam değerini kimse biçemedi şu ana kadar. Her çıktığımızda biliyorsunuz hırsızlar dadanıyor. Arkadaşlar hazırız değil mi? Bak herkes silahını çekti mi?
Beyler.
Hazırız abi, hazırız.
Tamam, ben buna tek bineceğim. Kapılarımı da kilitleyeceğim.
Önümüzden çekilin.
Toparlanın beyler.
Fayda etmiyor ama.
Bir araba daha yaptık mı? Tamam.
Şimdi Sezer önden gitsin. En önde kim var?
O ikinci araba bir salar mısın?
Sezer abi var. Arkasında ben varım.
Ben varım.
İkinci araba beni bir sal kanka. Heh, ben de öne geçiyorum abi.
En önde ben varım şu an.
Tamam, az daha ilerle önündeki araba.
Tamam ben de ha, ikinci araba da benim abi, gel.
Ahmet 2. Tamam. Benim arkamda kim geliyor?
Ben geliyorum abi.
Silahlarınız var değil mi? Hazırsınız bak.
Var var var.
Tamam, dördüncü araç.
Benim araba boş, eğer ki yer yoksa gelebilirsiniz.
Var var, benim arabada boş.
Var, yer var.
Benim de araç boş bir kişilik.
Tamam, herkeste silah var. Aman dikkat ediyoruz bak beyler. Beni sakın yalnız bırakmayın.
Berkay geç.
Başımıza neler geldiğini gördük.
O zaman ben çıkıyorum, bekleyin.
Evet. Çık. Navigasyonda çiz biraz ilerleyip istiyorsan. Direkt tıkladığın zaman ara yollardan götürüyor zaten.
Çık baba. Çık Ahmet. Ahmet çık, ilerle. Sen de ondan sonra komut ver ilerleyip.
Bekliyorum Ahmet seni.
Ya abi çıkabilirsin.
Emre abi bekle.
Soldan gidecektik bu arada. Çıktım. Çıkabilirsiniz.
Tamam.
Direkt navigasyonun çizdiği yol.
Tamam.
Direkt. Geç Ahmet.
Gerilmeye gerek yok abi, sıkıntı yok.
Abi nasıl gerilmeye gerek yok?
Geçtim abi.
Araba kaç milyon Ahmet? O yüzden geriliyoruz.
Abi tamam bak farkındayım da ya, gözünü seveyim. Sen böyle durumlarda böyle...
Adam niye sinirlendi? Niye sinirlendi adam ben bu taraftan deyince? Kafama göre hareket ettim. Beni o anda koruyamadı. Adam direkt sinirlendi.
Aynen, ben ona göre plan yaptım orada.
Abi şimdi sen yanlış yaptın ya. Bak bak başımıza bir bela geliyor. Emre abi sen böyle durumlarda çok böyle şeysin ya.
Sezer baş koruma. Bütün planı o yaptı. Ben tuttum çıktım kafama göre sol dedim.
Tamam.
Haklı adam.
Aynen öyle.
Sezer abi biraz yavaşla, arkadakiler de gelsin.
Sezer abi inip kafasına sıkıp yapmayalım, yolumuza mı baksak ya?
Gelirsiniz gelirsiniz lan. O.
Konvoy.
Vallahi
Mercedes.
Şu beyazlı sal bizi, beyazlı.
düşünmedim değil Ahmet de.
Beyaz araç sal bizi.
Mercedes'le BMW arka tarafta gelebilir mi?
Bugatti şey yapıyor.
Abi o beyaz araç bizden mi?
Hayır.
Evet, iki tane BMW ile Mercedes var.
Şimdi beyler konvoy dışı gelmesin bizde.
Bizden.
Tehlikeli bir görev yapıyoruz.
Konvoy dışı gelmeyin.
Konvoyun arasına girmeyin sakın bak. Çok kötü şeyler olabilir. Aman lütfen rica ediyorum gelmeyin bizde şu anda. Çok tehlikeli bir şey yapıyoruz.
Aman diyeyim ya.
Bıraktılar mı bizi? Bıraktılar. Çok güzel, gel. Sakın bizi takip etmeyin bak, çok kötü şeyler olacak birazdan. Gelmeyin. Biz şunu bir halledelim. Çağırırız sizi. Abi bak her an bir anda böyle şey
Geliyor.
Şunu bir ataydık.
yapabilirler.
Ya bak aradaki farkı çok kapatma. Araya araba girecek gibi olmasın. Ya bile yapış bana.
Aynen.
Tamam tamam tamam.
Aynen aynen.
Biraz yavaş gidin de arkadaki.
Yo geldiniz işte, sankiler arkamda.
Ha, tamam ben de biraz arkadaydı da geldim.
Yo yo geldiniz tamam.
Bir şey diyeyim mi?
Şu arkamızdaki araçlar lütfen gelmeyin. Be arkamızdaki araçlar lütfen gelmeyin.
Kırmızıyla beyaz BMW.
Evet. Kırmızıyla beyaz araç. Son uyarım size. Lütfen gelmeyin. Abi şimdi hayır. Ölecekler, bir şey olsa ölecekler. Silahları da yoktur şimdi onların.
Hayır, bir de yabancı araçları göremiyoruz o zaman. Hani biz tamam böyle gidiyoruz ama.
Arkadaş söyledikçe de dinlemiyor daha. Hala geliyor ya.
Tamam gelsinler abi, ölürler yani, yapacak bir şey yok. Birazdan olacaklar bilmiyorum yani her an. Hep böyle olur arkadaşlar. Sakin sakin gidiyoruz, hiçbir şey yok. Dikkat et. Sağa sola bak. Şu anda ben videoda olduğum için çok sağ sol yapmıyorum ama şu anda bizi koruyan araçlar sürekli sağ sol, tepeler, aşağılar sürekli gözlemleyerek gidiyorlar. Hani izleyen var mı, araç var mı, şu var mı, bu var mı diye. Yani biliyorsunuz belki hiç bilmeyene ne diyor lan bu, amma sallıyor, abartıyor. Ne de abarttım be diyor olabilir. Ama canlı yayında bizi izleyenler iki defa bu Mercedes'i bir an aha
Bir üçüncü kez daha kaybetmek istemiyoruz. O kim lan?
Ya o kim ya?
bir anda nasıl çaldırdığımızı gördüler.
Aman diyeyim.
Bilmiyorum geçti.
Biz çok hafife aldık iki sefer. Ve bir anda göz açıp kapayıncaya kadar, istiyorsanız canlı yayın tekrarlarına bakın yani. Bir anda canlı verdi.
İnanılmaz bir şekilde.
Araba bir anda yok oluyor.
Polis olmasa gitmişti.
Şunun ruhsatını bir alıp gelelim.
Ya bir de arabanın beynine falan şey yapıyorlar abi. Arabalarda garip garip.
Abi direkt istop ediyor araç. Direkt istop ediyor ve beni öldürüyorlar.
Arabalar istop ediyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Saniyesinde çalıyorlar.
Daha serbest devam.
Ama kardeş buralar tekin değil fazla. Sunucuda da 1100 kişi var.
Abi bak dikkat edin.
O korkutuyor beni.
Bizi korkutan tek yer tünel. Beyler dikkat edin. Dikkat edin.
Abi dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Dikkat et. Dikkat et.
Tamam sıkıntı yok. Devam et, devam et, devam et.
O kim?
Sıkıntı yok. Tamam.
Ben şunu Emre abi geç beni, geç beni biraz. Tamam
Geç geç
Abi çok tehlikeli,
ben geliyorum.
geç gel.
çok tehlikeli.
Tamam.
Abi bak tekrar ediyorum.
Aç abi arayı.
Tekrar ediyorum. Olası bir hırsızlık olursa direkt hemen yaklaşıyorsunuz yan yana. İniyorsunuz, sıkıyorsunuz. Arabadan ateş edemiyorsunuz çünkü bak geçen sefer o yüzden çaldırdık.
Aynen.
Hemen inip ateş ediyorsunuz yanıma gelip. Adamlar arabadan inip dur la ben şuradan yakıt alayım. Neyse almayayım ya.
La oğlum
Abi ne bileyim.
Tamam dur, tamam sonra
sonra alırsın bir dur, acele etme.
Sonra alırsın ya.
alırım.
Abi, abi
Emre dur dur dur.
Lan bu kim?
Emre.
dur dur.
Bunlar kim? Lan oğlum araba istop etti.
Dur dur.
Araba istop etti. İnin lan.
Lan in aşağı.
İn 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 in. Çalışmıyor. İnin lan.
Abi sık.
Emre çalıştır bir an önce şunu hadi.
Tamam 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 çalıştırdım.
Kaçıyor,
Devam et devam et devam et
Tamam ben gidiyorum,
kaçıyor, kaçıyor.
devam et.
gelin. Bin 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 bin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bekliyorum sizi burada. Ayrılamam sizden. Ayrılamam sizden.
Tamam adamlar öldü. Adamlar öldü. Sıkıntı yok.
Geliyoruz abi.
Devam beyler.
Abi gel gel, boş verin, gel gel.
Dedo bin, Dedo bin.
Şimdi aile arkadaşlarını falan çağırırlar. Geç önüme.
Beyler şu tünelde sıkıntı, dikkatli gidin.
Aynen.
Oğlum. Altıma sıçtım.
Emre abi.
Beyler biraz hızlı. Biraz hızlı.
Yürü.
Emre abi.
Biraz hızlı.
Oğlum gerçek hayat gibi.
Öne geçiyorum. Öne geçiyorum. İkinci araba sal. İkinci araba sal beni.
Salıyorum salıyorum bekle. Geç önüm.
Emre tünelde biraz hızlı.
Geç önüme Emre abi.
Evet yardırın şimdi biraz.
Abi tünelde yapışırım bak. Abi kapımı kırdı ya adam. Adam kapımı kırdı.
Oğlum bu sefer var ya hiç yanaşmayacağım. Önüme araç çıkarsa direkt sağa sol bir şeyler. Yapıştır Ahmet.
Emre abi o kim?
Solunuzda biri var.
Taksi geldi o kim?
Yok o yok tamam sıkıntı yok ondan.
Taksi geldi.
Abi önümü kesecek.
Oğlum. Ahmet. Dur bende sıkıntı yok şu anda.
Abi.
Beyler yanaşın.
Emre abi peşine takıldı bak dikkat et.
Ani bir duruş yaptım.
Tamam.
Tamam sıkıntı yok tamam.
Tamam gidiyor. Gidiyor.
Sıkıntı yok gidiyor tamam.
Gidiyor. Gidiyor. Sıkıntı yok. Yavaşladım gidiyor.
Allah Allah ya. Arayı kapatmayın bak, arayı boşlukları yapmayın. Böyle önlü arkalı gidelim. Yapışık yapışık.
Oğlum bak yine bir şey olursa bak harikaydınız gerçekten bu sefer.
Tamam devam.
İniyorsunuz direkt
Devam.
Abi bak.
Yani.
arıyorsunuz.
Arabaya baksana, sol taraf açık gidelim.
Çekirge bir sıçradı, iki sıçradı, artık üçüncü de lütfen yani.
Bak benim arabaya bak, arabaya. Arabaya bak.
Gördüm Ahmet, yürü yürü bırak arabayı şimdi.
Kapı kırdım bak, basarak kapıyı kırıp atladım abi aşağı. Canla başla savaştım ya.
Adamsın, dikkat edin. Az kaldı, dikkat edin lütfen. Lan nasıl bir arabaymış bu, herkes saldırıyor.
O pahalı olunca ne
Abi çok pahalı, sen ne
Bunlar
olacak?
diyorsun ya?
cihazdan görüyorlar aracın nerede olduğunu. Ona göre geliyorlar.
Evet ya.
Aynen.
Ulan nasıl bir oyun yapmış adamlar lan. Deprem oluyor. 10 sene arınma gecesi var. Bir sürü araç var. Bir sürü iş var. İşlerin içinde kendi iş dalları var.
Allah'ım şu polise bir ataydık kendimize hayırlısıyla.
Ruhsatı da sen al Sezer'la gidince.
Abi arayıp arayıp polis mi çağırsaydık aslında garajdan çıkmadan önce ya.
Tamam tamam.
Ne?
Ya polis çağırıp polis işine mi gitsek ne bileyim ya abi, çok böyle araba çok pahalı.
Gelmiyorlar ki. Öyle bir şey yapmıyorlar işte.
Emre
Abi ya.
Abi polis varken yine
polis ortasında hiç
Dikkat
yapar ki adam.
almadın mı?
et bak, dikkat edin, dikkat edin bak, araları kapatmayın. Ben özellikle fren yapıyorum, ani frenler
Valla
Ahmet yürü yürü,
vermeyin.
karşıdan gelenlere falan bakıyorum.
Ahmet yürü. Bak arkadan biri takip ediyor, dikkat edin ha.
Az kaldı, dikkat edin.
Bizden biri. Beyaz araba bizden biri.
He tamam.
Niye kesin?
Oğlum bizden biri demeyeceksin.
Az kaldı.
Çok şüpheli abi. Falan böyle. Değil mi arkadaşlar? Hiç bak biz aksiyon yaptık.
Bizden biri.
<laughs> Bizden biri dedi, bitti aksiyon.
Evet.
Öyle demeyeceğim, hemen ayak uyduracaksın.
Aynen aynen.
Abi. Abi bu çok şüpheli.
Ben Şerefsize benziyor.
Maske var yüzünde. Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Grand RP'yi bizlerle oynamak istiyorsanız bakın buradaki arkadaşlar hep sizden takipçilerimiz. Bizle beraber oynamak istiyorsanız video açıklamasındaki linkten benim referans linkimden indirin.
Allah'ım başardık lan.
Az kaldı.
Aa, dur almadık
Beyler
Abi geldik.
abi. Bir alalım.
sola dönüp ilerleyin, ben halledeceğim. Tamam, siz ilerleyin, ben halledeceğim.
Green Zone'a girdik mi tamamdır. Green Zone'a girdik. Tamam burada zaten.
Gelin abi, gelin şöyle toprak yola girin abi.
Tamam ben de geliyorum.
Dönerken de biraz offroad mu yapsak ya?
Tamam siz böyle durun.
Tamam G63'ü bırak Emre abi sen.
Tamam Green Zone'dan çıkmak istemiyorum.
Emre arabayı ben bir alayım.
Al gel baba sen, biz burada Ahmet'le sohbet.
Emre abi gel, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Gelin beyler.
Gel abi gel gel. Gel bak sana çok önemli bir şey göstereceğim. Burada kimsenin bilmediği bir şey var. Gel abi.
Kapışma olacak mı?
Daha burada değil.
Heh.
Hazır mısın abi?
Hazırım. Bak.
Arabayı getirdik. La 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 la.
<laughs> Harbiden ama ya. Büyük bir başarı bizim için arkadaşlar. Sırf bunun için bile like isterim. Evet bunun için bir Sezer ruhsat alsın gelsin de bir röportaj yapalım ya.
İnşallah abi.
Arkadaşlar artık arabamızın ruhsatı var.
Aha.
Oley! Gelin arabanın yanında röportaj yapalım. Değer buna. Getir arabayı. Dur orada ortada. Ben şöyle döneceğim. Arabanın önünde.
Hemen Emre Bey röportajını başlatıyor.
Şöyle döneyim kameraya doğru. Kameraman az yaklaş bana, yakın çekim al bana.
Hemen.
Çok güzel. Az da yan dön. Yan profilden.
Emre Bey duygularınızı alabilir miyim?
Oğlum dur, dibine girdim.
Diğer yan profilden kameraman bey lütfen.
Emre Bey.
Buraları kesersiniz efendim.
Emre Bey duygularınızı alabilir miyim?
Mikrofoncum siz de diğer tarafa, kamera karşıdan şey çekiyor da.
Tabii, tabii, tabii.
Diğer yan tarafa lütfen. Diğer yan tarafa.
Diğer yan, diğer bak buraya.
Heh.
Tabii, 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 buyurun.
Kameraman bana doğru
Mikrofoncu bak, mikrofon tutmaya
Pardon.
yaklaş.
bak.
Kameraman lütfen bana doğru.
Yabancıyız, pardon.
Heh. Evet başlayabiliriz lütfen.
Evet Emre Bey. Arabayı sağ salim.
Öncekileri bir saniye. Önceki şeyleri kesin.
Tamam başlat.
Şimdi başlayabiliriz. Evet.
Tamam, başlattım.
Emre Bey, evet arabayı sağ salim getirip ruhsatını aldık. Düşüncenizi alabilir miyiz?
Efendim ailecek çok mutluyuz. Bu arabanın bizde evveliyatı çok. Şöyle anlatayım. Biz ekip çetesi olarak bu araca çok değer veriyoruz. Çünkü bu araç çok nadir. Yani bu Grand RP sunucumuzda çok nadir bir araç ve kasadan çıkarttığımız bir araç efendim.
Ondan sonra bu arada benim de YouTube kanalım var, Emre Bozkurt. Neyse şimdi şöyle söyleyeyim. Bu aracın sadece giydirmesi 2,5 milyon. Ve aracın değeri paha biçilemez.
Evet. Oo.
Bunu biz araştırıyoruz.
Evet.
Sunucu sahiplerine kadar sorduk. Onlar bile bir fiyat veremediler. Her çıkarttığımızda bu araç çalındı ama kurtarmayı başardık.
Wow.
Şimdi ben sözlerime son verirken bütün ekip aileme bu başarılı operasyondan, yani bu ruhsat alma operasyonu başarıyla gerçekleşti.
Evet. Evet.
Bu başarılı operasyondan dolayı herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha önce bu araba uğruna çok can verdik. Bizzat ben bile öldüm yani. Hırsızlar tarafından.
Evet. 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 Doğru.
Hırsızlar, artık bu aracı çalamayacaksınız. Buradan da size bilginiz olsun.
Kapat kaydı. Kaydı kes. Kaydı kes. Kes kaydı.
Ne oldu? Ne oldu?
Kes kaydı.
Beyefendi.
Abi saldırı var. Kaçın.
Nerede?
Abi kaçın.
Hani? Kim saldırıyor oğlum?
Saldırı yok. Saldırı yok. Saldırı yok.
Ya niye yalan kandırıyorsun ya?
Ufak bir kamera şakası yapmak istedim.
Arabaya saklandım bak.
Kamera şakası.
Şş, bana bakın, arabanın arka koltuğuna saklandım.
Neredesin?
Şey,
<laughs> Arka koltuğuna.
Emre abi dönerken de bir offroad yaparak mı gitsek ya?
Kamera şakası yapmak istedim abi.
Bilmem. Yapalım mı bununla?
Bir yapalım bir aracı, ilk araçla bir offroad yapalım ya.
Abi gel gel.
Lan Osman iyi gider Emre.
Sen yanıma bin Emre abi. Ben süreceğim. Bak nasıl sürülür göstereceğim sana. Gel abi.
Hadi herkes binsin beyler, artık çalınma derdimiz de yok.
Sezer abi öne geçer misin? Hani bir çok güzel bir yer vardı, hatırlıyor musun?
Nereden gidek?
Sen oraya götürsene.
Tamam. Götüreyim. Bekle şu arkadaşlar insinler.
Garaja sokalım ama bu arabayı. Offroad yapak da gara.
Aha bisikletçi. Aha bisikletçi.
Yo geziyor, elleme onu, elleme.
Abi döverim ben onu. Burada bisiklet mi sürülür?
Yok abi yok.
Emre takip edin.
Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar nasıl heyecanlandım ben öyle ya.
Oh be.
Oğlum sanki gerçek hayatta aracımın önünü kestiler de soyacaklar gibi.
Abi sonunda artık çalamayacaklar ya.
Sırayı bozmadan gelin.
Oh ya, oh ya.
Bir tane araba eksik bu arada. Bir tane araba eksik.
Artık çalamayacaklar.
Tamam çağırırız.
Oh,
Niye almadınız ki?
Arabaya
oh.
Sezer abi güzel bir yer vardı, hatırlıyor musun?
İyi, araba yüzünden artık başımıza bela gelmeyecek.
Şeyli böyle.
Hatırlamıyorum Ahmet.
Hani böyle uçmalı kaçmalı, anladın mı? Oradan bir şey yapalım.
Hatırlamıyorum Ahmet.
Tamam abi, hatırlamıyorsan sıkıntı yok.
Bu arada tekrar ediyorum.
Hatırlamak zorunda mıyım Ahmet? <laughs> Falan. Hatırlıyorum lan.
Burada oynadığımız arkadaşlar sizin gibi takipçilerimiz. Video açıklamasından Grand RP'yi ücretsiz bir şekilde indirip ailemize katılabilirsiniz. Videonun başında ailemize nasıl katılacağınızı gösterdim. Bu ne biçim araba lan?
Beni de alır mısınız? Yolda kaldım.
Mercedes'in son çıkan arabası ya.
Kimler de yolda kaldı?
Arkada kaldım. Araba kaldı.
Aleykümselam kardeş. Kim arkada kalmış ya?
Ben abi Berkay.
Ne oldu? Arabanın şeyin bitti.
Benzin bitti.
Onu ayarlayacaktın işte. Biz şimdi nasıl döne kadar seni?
Aynen öyle.
Aile üyelerini böyle satarız da yani arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Ya keseceğim önünü şimdi, alacağım façasını aşağı, onu istiyor ya.
Hadi yapıştırın.
Çıkacağım ki.
Şerif abi kalan da Sandix mi?
Hadi yapıştırın. Oha.
Soldan keşke offroad'a girseydik abi.
Oğlum arabanın navigasyonunu gördün mü sen hiç kameradan?
Dur dur gireceğim, bir sakin olur musun Ahmet?
Ahmet.
Efendim?
Yusuf arkaya geçer misin?
Arabanın göstergelerini gördün mü hiç kameradan? İlk defa görüyorum.
Evet evet. Son kasa abi bu işte.
Efsane lan.
Köprü çıkışı soldan giriş yapacağız yavaş.
Tamamdır.
Yavaşlayın aynen. Biz de yetişecek araçlarımız var.
Otobüs görevi yapıyor birisi. Otobüs işi yapıyor.
Ahmet beni takip et.
Bir şey diyeyim, bence offroad yapmasak direkt eve mi gitsek?
Olabilir.
Olabilir bence. Evet arkadaşlar, fark ettim ki araçların yakıtı yok. Bir yakıt alalım. Ondan sonra offroad'da sonra yaparız. Eve anca gideriz zaten.
Çorbayı kaynatmıştım ben ya, soğudu ya. Neyse bir daha ısıtırım artık abi, evde içeriz.
Yapıştır baba yakıtı. Aha.
Burada dur şuradan alalım abi. Burada kalmamış.
Benim kulaklığımın şarjı var ama şarj yokmuş gibi kapanıyor. Ya da kullanmıyormuşum gibi uyarı veriyor. 5 dakikada bir sonra kendini kapatıyor.
Yalnız Emre abi sana feda olsun, premium fullledim.
Vallahi.
Abi sen ne sandın?
Sezer abi geç önümüze.
Adamsın lan.
Yürü Alp yürü.
Sen de geç abi. Tamam. Gel kanki arkaya geçsene.
Lay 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 lay.
Hadi sağ salim eve gidelim. Evet nihayet eve geldik.
Baba.
Garajdan giriş yapacağız.
Aynen.
Sağ salim.
Girelim bakalım.
Süper oldu ya. Oğlum çok rahatladım. Şu araba bir daha çalınamayacak yani.
Vallahi.
Oh be.
Aa, helikopter geçiyor.
Vallahi
Vay be. Tamam.
Belki biz de bir helikopter alırız be yakında abi, ne diyorsun?
İnşallah alacağız. Helikopter pisliği boşuna mı aldık?
Peki Emre, bunu kutlamamız yok mu?
Yeni evimiz de bu şekilde. Arka bahçede mi kutlayalım?
Ne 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 ne.
Tamam, arka bahçeye geliyorum.
Biz garajdayız ama gelelim, biz arka bahçeye gelelim.
He, arka bahçeye gelin.
Arka bahçeye gidelim, tamam hadi.
Arka bahçede tıkak falan.
Hadi tamam hadi. Seni mi kıracağız? Arka bahçeye gidelim.
Emre abi seni kıracağım ama kafamı kırarım daha
Emre abi
Ben
iyi.
mangal yapalım be.
Ne yapalım?
Mangal abi mangal.
Yaparız kardeş. Sıkın havaya, kutlayın. <laughs> Evet. Yorum ve like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Outro'yu sizler için veriyorum. Bütün ekip ailesi. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ salim aldık nihayet.
Rica ederiz. Baba.
Hepinizi bekliyoruz ailemize.
Rica ederiz abi.
Görüşmek üzere.
Bay bay.